Herkese yeniden merhaba. Bu videoda ölçülü çizim yaparak basit bir bina modellemeyi göreceğiz. Bunun için ilk olarak kalem aracıma basıyorum ve nerede çizmeye başlayacaksam o noktaya bir kere tıklıyorum. Çizmek istediğim yöne doğru mouse'umu ilerletiyorum ve girmek istediğim ölçüyü giriyorum. Daha sonra dikdörtgenime devam etmek için kırmızı ekseni takip ediyorum ve yeniden ölçümü giriyorum. 1200 santim. Binamı devam ettiriyorum. Yeşil ekseni görüyorum. Bu şekilde paralel olduğunu anlıyorum. Ve tekrar ölçümü giriyorum. Enter'a basıyorum. Mouse'umu yeniden döndürüyorum ve kırmızı ekseni görüyorum. Hala binama paralel bir şekilde ilerliyorum. Tekrar ölçümü giriyorum. Yeşil ekseni takip ettiğimde yeniden burada kalan ölçüyü biliyorsanız girebilirsiniz. Veya bu noktada birazcık bekleyerek bu şekilde referans oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Kırmızı kesikli çizgi bu noktadan referans aldığını gösteriyor. Bir kere tıklıyorum ve bu şekilde dikdörtgenimi kapatabilirim. Aynı işlemi dikdörtgen aracını kullanarak da iki farklı dikdörtgen çizerek de yapabilirsiniz. Veya ayrı ayrı dikdörtgenleri çizgi komutunu kullanarak da ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu bir de dikdörtgen aracıyla yapalım. Bütün çizimi seçiyorum ve delete tuşuyla siliyorum. Dikdörtgen aracımıza basıyoruz ve nereden çizmeye başlamak istiyorsak o noktaya bir kere tıklıyoruz. İstersek ölçüsüz çizim yapmak için bir kere tıklayarak bitirebiliriz. Ancak biz ölçülü çizmek istiyoruz. Bir kere bastım. Basılı tutmuyorum mouse'umu. Girmek istediğim ölçüleri giriyorum. 600 noktalı virgül 1500 enter. Araya noktalı virgül koyduğunuz zaman dikdörtgeninizi ölçülü bir şekilde çizebilirsiniz. Şimdi diğer parçayı oluşturmak için yeniden dikdörtgeni kullanıyorum. Bir kere tıklıyorum. Girmek istediğim ölçü birimini giriyorum. 500 noktalı virgül 600 enter. Bu şekilde bu yüzeyim de elde edilmiş oldu. Tekrar seçim aracına basarak buradaki çizgiyi seçip delete tuşuyla siliyorum ve yüzeyim oluşmuş oluyor. Daha sonra bunu 3 boyutlu hale getirmek için push pull aracını kullanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz push pull aracını bir kere tıklayarak bu yüzeye basıyoruz. Ve yukarıya doğru ne kadar yükselmesini istiyorsak o ölçü birimini giriyoruz. 3 metre yükselmesini istediğim için 300 yazıyorum. Çünkü ölçü birimim santimetre. Ve bu şekilde bir bina oluşturmuş olduk. Buna bir çatı yapmak için kalem aracıyla çatının orta noktalarından bir çizgi çekmemiz gerekiyor. Bir önceki dersimizde anlattığım gibi mavi nokta bu yüzeyin, buradaki çizginin orta noktası. Bir kere tıklıyorum ve yeşil ekseni takip ederek burada bir çizim gerçekleştiriyorum. Aynı şekilde buradaki yüzeyin orta noktasıyla birleşmesini istediğim için bu noktaya gelerek biraz bekliyorum.
Ve bu şekilde kesikli görmüş olduğunuz çizgi bana referans çizgisi olarak yardımcı olacaktır. Bir kere tıklıyorum ve tekrar midpoint'e gelerek kapatıyorum. Şimdi bu oluşturmuş olduğum çizginin bir çatı oluşturması için yükselmesini istiyorum. Bu yüzden buradaki çizgileri seçmem gerekiyor. Çoklu seçim yapmak için seçim aracına bastıktan sonra klavyemden kontrol tuşuna basılı tutuyorum ve diğer çizgiyi seçiyorum. Sonrasında Move aracını kullanmam gerekiyor. Yükseltmek istediğim noktadan bir kere bastıktan sonra bu şekilde çatımı yükseltebilirim. Bunun için mavi aks üzerinde olması gerekiyor. Eğer bu şekilde görüyorsanız bu çatıyı yükseltemediğiniz, yatayda ilerlettiğiniz anlamına gelir. Bu yüzden mavi olması gerekiyor. Klavyenizden yukarı ok tuşuna basarsanız yukarı ve aşağı kilitleneceği için daha kolay hareket ettirebilirsiniz. Bu şekilde gene yükseltmek istediğiniz yerde bir kere basabilir veya ölçü girebilirsiniz. Ben bir ölçü girip Enter'a basıyorum ve bu şekilde 2 metre yükseltmiş oldum. Şimdi bu binaya bir kapı ve pencere yerleştirelim. Yine kalem aracımı veya dikdörtgen aracımı kullanabilirim. İlk olarak kalem aracıyla yapalım. Bu çizgi üzerinde kırmızı noktayı gördüğünüz zaman bu çizgi üzerinde herhangi bir noktada çizim yapabilirsiniz anlamına gelir. On Edge yazısını gördüğünüzden emin olun. Bir kere tıklıyorum ve ne kadar yükselmesini istiyorsam o ölçü birimini giriyorum. 210 Enter yaparak kapımın yüksekliğini belirliyorum. Ve yatayda ne kadar gitmesini istiyorsam 100 Enter yaparak kapımın enini de belirledim. Ve tekrar aşağıya çizgimi indiriyorum ve bir kapım oluşmuş oldu. Bu şekilde yeni bir yüzey oluştuğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde bu işlemi dikdörtgen aracımla da gerçekleştirebilirim. Dikdörtgene basıyorum. On Edge yazısını görüyorum. Ve yükseltmek istediğim yere kadar ve ne kadar yükseltmek istiyorsam o ölçü birimini giriyorum. 100 noktalı virgül 210 Enter yaptığım zaman çizdiğim kapı da aynı ölçülerde olmuş oluyor. Bunu geri alıyorum. Şimdi bir pencere çizeceğim. Bu yüzden tekrar dikdörtgen aracıma basıyorum. Çizeceğim pencere kapıyla aynı yükseklikte olması gerekiyor. Bu nedenle buradaki noktada birazcık bekliyorum ve basmıyorum. Sağa doğru mouse'umu ilerletiyorum ve gördüğünüz yeşil kesikli çizgiler referans çizgisi olarak bana yardımcı oluyor. İstediğim yerde tıklayarak dikdörtgenimi çizebilirim. Burada gene bir ölçü girmem gerekiyor.
Bu şekilde istediğiniz ölçüleri girebilirsiniz ve pencerenizi oluşturabilirsiniz. Bu pencerelere bir detay eklemek istediğimiz zaman burada görmüş olduğunuz offset aracını kullanıyoruz. Offset aracına bir kere bastıktan sonra mouse'unuzu getirdiğiniz yerde yüzey seçili olacaktır. Öncelikle pencere yüzeyine bir kere tıklıyorum ve burada görmüş olduğunuz çerçevenin kopyalandığını görebilirsiniz. İçeriye doğru 10 santim yazarak Enter'a basıyorum ve içeriye offsetliyorum. Aynı şekilde içeride bulunan yüzeyde bir kere basarak 5 santim offsetliyorum ve Enter'a basıyorum. Bu şekilde birden fazla yüzey oluşturmuş oldum. Daha sonra Push Pull aracıyla bu yüzeyleri hacim kazandırabilirim. Bu yüzeye tıklıyorum ve ne kadar ilerletmek istiyorsam o şekilde bir birim giriyorum. 8 yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Aynı şekilde içerideki yüzeye de bir kere basarak başka bir değer giriyorum. Buradaki yüzeyi de isterseniz içeriye doğru ittirebilirsiniz. 15 yazıp Enter'a basıyorum ve bu şekilde bir pencere görüntüsü elde etmiş oluyorum. Aynı şeyi kapı için de yapmamız gerekiyor. Yeniden Offset tuşuna basıyorum. Bir kere bastıktan sonra istediğimiz ölçüyü girip offsetleyebiliriz. Ama görmüş olduğunuz gibi şu anda yüzeyin alt kısmını da kopyalamış oldu. Ancak kapının altında böyle bir yükseklik olmayacak. Bu nedenle bu işlemi geri alıyorum. Ve seçim aracıyla bu kapının yalnızca bu üç kenarını seçmek istiyorum. Bunun için klavyemden kontrol tuşuna basılı tutuyorum ve diğer çizgileri seçiyorum. Sadece 3 tane çizgim seçiliyken offset tuşuna basıyorum ve bu şekilde istediğim ölçüde kopyalayabilirim. 8 yazıp Enter'a basıyorum. Sonrasında yeniden push pull aracıyla bunu istediğim kadar yükseltebilirim. 8 yazıp Enter'a basabilirim. Veya bunun pencereyle aynı hizada olmasını istiyorsam bir kere bastıktan sonra pencerenin 8 santimde bulunan herhangi bir yüzeyine getirdiğim zaman sağ altta distance'da görmüş olduğunuz gibi 8 santim olarak referans alıyor. Bu şekilde bir kere tıkladığım zaman da bu kapının hizasının pencereyle aynı olduğunu görebilirsiniz. Eğer bunu içerideki yüzeyle aynı yapmak istiyorsanız, örneğin bu iç taraftaki yüzeyi burayla aynı hizaya getirelim. Bir kere tıklıyorum. İsterseniz gene ölçü girip Enter'a basabilirsiniz veya mouse'unuzu istediğiniz referans almak istediğiniz noktaya getirerek bir kere tıklayabilirsiniz. Böylece aynı hizada olmuş oldular.
Binaya başka bir pencere eklemek istediğimiz zaman Tape Measure aracını kullanarak bir referans çizgisi oluşturabiliriz. Bir kere tıklıyorum ve bu yükseklikte aynı yükseklikte olması istediğim bölümü buraya kadar getiriyorum ve bir referans çizgisi oluşturmuş oluyorum. Böylece diğer duvarlara da aynı yükseklikte rahat bir şekilde çizebilirim. Bu yüzeyde pencere çizmek istediğim için şimdi burada bulunan kesişim noktasına çarpı işareti gördüğüm intersection yazan noktaya bir kere tıklıyorum ve kırmızı yüzeyi takip ederek böylece yere paralel olduğunu anlıyorum. Bir kere tıklıyorum ve bir tane de bu tarafta bir referans çizgisi oluşturmuş oldum. Sağdan ve soldan referans almak için yine on edge yazısını gördükten sonra kırmızı çizgiyi takip ederek istediğimiz ölçü birimini girebiliriz. 150 santim Enter'a bastığım zaman bu yüzeyden 150 santim sağda başlayacak bir pencere çizebilirim. Bu referans çizgisini kopyalayarak da ilerleyebilirim. Bir kere referans çizgisine bastıktan sonra Move aracına basıyorum. Herhangi bir noktasından referans çizgimi seçiyorum ve kontrol tuşuna bir kere basıyorum. Kopyalamak istediğim yöne doğru ilerletiyorum. 200 yazıp Enter'a basıyorum ve bu şekilde kopyalanmış olduğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde bu yatay çizgimin de kopyalanmasını istiyorum. Yeniden Move aracına basıyorum. Kontrol tuşuna basıyorum ve aşağıya doğru 150 santim yazıp Enter'a basıyorum. Bu işlemi herhangi bir çizim yaparken referans almak için kullanabilirsiniz. Veya sadece dikdörtgen aracıyla istediğiniz ölçü birimlerini de girebilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Sonrasında dikdörtgeninizi çizerken bu oluşturmuş olduğunuz referans çizgilerinden rahatça çizim yapabilirsiniz. Ve sonrasında bu oluşturmuş olduğunuz referans çizgilerini silmek için burada görmüş olduğunuz silgi aracına basıp istediğiniz çizgileri silebilirsiniz. Gene burada çizmiş olduğum pencereye detay eklemek için offset aracını kullanabilirim ve aynı işlemleri gerçekleştirebilirim. Yüzeye bir kere tıklıyorum. Girmek istediğim ölçüleri giriyorum ve yüzeyimi kopyalamış oluyorum. Daha sonra push pull aracına basıyorum. İstediğim yüzeyi istediğim ölçüde ilerletebilirim. 8 yazıp Enter'a basıyorum. Bu yüzey için de 5 yazıp Enter'a basarak tamamlıyorum. Bu içerideki yüzeyde 15 santim yazıp Enter'a basarak bu şekilde içeriye alıyorum.
Eğer isterseniz bu binamıza bir baca da ekleyebiliriz. Bunun için kalem aracına basıyorum ve çatının istediğim noktasına bir kere tıklıyorum. Burada mavi aksı gördüğünüzden emin olmanız gerekiyor. Çünkü düşey eksende bir çizim yapacağım. Ve girmek istediğim ölçü birimini giriyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra yatay eksene geçiyorum. Kırmızı çizgiyi görüyorum. Ve tekrar ölçümü giriyorum. Enter'a basıyorum. Ve tekrar buraya geldiğim zaman yüzeyimi kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir yüzey elde etmiş oldum. Bunu 3 boyut kazandırmak için push pull aracına basıyorum. Ve istediğim kadar ittiriyorum. Aynı şekilde bu yüzeyi de ileri ittirerek olmasını istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ölçü birimimi giriyorum. Ve burada gördüğünüz fazla çizgileri delete tuşuyla siliyorum. Bu dersimizde ölçülü bir şekilde basit bir bina modellemeyi öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.